Görünen o ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tahtlar yıkılacak, liderler düşecek, zenginler batacak. Savaşlar eskiden silahlarla yapılırdı. Düne kadar da ekonomiyle yapılıyordu. Bugünse savaşın yöntemi çok başka. Artık kaçınılmaz bir sonla karşı karşıyayız. Çünkü bu, insanoğlunun kendine verdiği son ders olacak. İnsanoğlu bir umut arıyor koronavirüs için. Ama o umut haberi hala gelmedi. Ülkeler krizlere sürükleniyor, insanlar ölüyor. En büyük yıkımsa Avrupa'da yaşanıyor. Avrupalı, Amerikalı da olsa hiçbir insanın ölmesinden mutlu olacak bir millet değiliz. Ama o zengin Avrupa, lüks içinde yaşayan Amerika şimdi çok zor durumda. Amerika'da koronavirüse yakalanıp hasta olanlar Türkiye'de bir ev alacak kadar faturayla karşılaşıyorlar. Abartmıyorum. Araştırıp öğrenebilirsiniz Amerika'nın hastanelerinde yaşananları. İngiltere'de Amerika kadar berbat durumda. Güneş batmayan imparatorluk şimdi tarihinin en büyük krizlerinden biriyle karşı karşıya. İngiltere'nin başbakanı, sağlık bakanı ve prensi bile bu virüse yakalandı. Hatta kraliçenin de yakalandığı uzun bir süre konuşuldu. Yakalanması olasıydı. Çünkü virüse yakalanan prenslerle sürekli yan yanaydı. Aslında ortada bir oyun var. İki İngiltere, iki Amerika. Bunların savaşını izliyoruz. Türkiye'yi Türkiye'den ibaret sanıp Osmanlı'yı unutanlar artık gerçekleri yavaş yavaş görmeye başladı. İngiltere'nin çok satan gazetelerinden biri olan Daily Mail, İngiltere'nin koronavirüsle mücadelesine değindiği manşet haberinde ilginç bir ifadeye yer verdi. Gazete, daha önce Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında içinde bulunduğu durumu anlatmak için kullanılan Avrupa'nın hasta adamı ifadesini internet sitesinin manşetine taşıdı. Haberin içeriğinde Avusturya Sağlık Bakanı'nın İngiltere'deki enfeksiyon oranının çok yüksek olmasıyla ilgili sözlerine yer verildi. Avrupa'da bulaşma oranının en yüksek olduğu ülkenin İngiltere olduğuna dikkat çekilen haberde, bu durumun Avrupalı politikacıları korkuttuğu yorumu paylaşıldı. İngiltere'de şu ana kadar yüz binden fazla koronavirüs vakası tespit edildi ve on bini aşkın kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Avrupa'nın hasta adamı benzetmesi, imparatorluğun son dönemlerinde Osmanlı için kullanılmıştı.
Benzetmenin kaynağı net olarak bilinmese de İngiltere Başbakanı John Russell bin sekiz yüz elli üç yılında Kırım Savaşı'ndan hemen önce Rus Çarı Nikolas'ın bu sözü Osmanlı İmparatorluğu'nu tanımlamak için kullandığını aktarmıştı. Benzetmenin kaynağına ilişkin en net bilgilerden biri Harold Temperley tarafından bin dokuz yüz otuz altı yılında İngiltere ve Yakın Doğu isimli kitapta verilmişti. Temperley, hasta adam benzetmesinin ilk olarak dokuz Ocak bin sekiz yüz elli üçte İngiltere Büyükelçisi G H Seymour'la Rus Çarı Nikolas arasında yapılan görüşmede Çar tarafından yapıldığını yazmıştı. Çar Nikolas'ın İngiliz diplomata, "Elimizde hasta bir adam var, ölümcül hasta. Günün birinde ellerimizden kayıp gitmesi büyük bir talihsizlik olacak. Özellikle de gerekli düzenlemeler yapılmadan önce," dediği İngiliz hükümet raporlarına yansıdı. Avrupa'nın hasta adamı ifadesinin ilk olarak medyaya yansıması ise Rus çarıyla İngiliz Büyükelçinin görüşmesinden yedi yıl sonra oldu. on iki Mayıs bin sekiz yüz altmışta New York Times gazetesinde Avusturya İmparatorluğu'nun durumunu anlatmak için yayınlanan bir haberde Osmanlı İmparatorluğu'nun durumuyla ilgili bir benzetme yapılmış ve Osmanlı'ya atıfla Rus çarının Avrupa'nın hasta adamının son isteği ve vasiyetini kaleme almak için İngiltere'ye davet yolladığı ifadelerine yer verilmişti. Avrupa'nın hasta adamı benzetmesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasının ardından günümüze kadar gelen süreçte birçok farklı Avrupa devleti için farklı dönemlerde birçok akademisyen ve gazeteci tarafından kullanıldı. İnsanoğlu bu çıkar savaşlarının içinde olduğu sürece daha çok acı çeker. Nerede ortaya çıktığı bilinmeyen bir virüs, insanoğlunun elini kolunu bağladı. Bu virüs para ve güç dinlemiyor. Herkes bu virüse karşı eşit konumda. İnsanoğlu çaresizce virüse aşı bekliyor. Dünya genelinde koronavirüs salgını öncesi günlere dönme umudu aşıda. Amerika'nın Ulusal Alerji ve Salgın Hastalıklar Enstitüsü Direktörü Doktor Anthony Fauci gibi yetkililer aşıyı asıl silah diye tanımlıyor. Peki geliştirilebilecek bir aşı ne kadar başarılı olabilir? Birçok şey virüsün nasıl mutasyon geçirebileceğine bağlı. New York Times'ta yer alan haberde iki olası senaryodan bahsediliyor. Senaryo bir. Koronavirüs aşıyı alt edemeyecek. Başarılı bir aşı virüsü durdurabilir. Ancak virüs aşıyı alt edebilecek mutasyonlar geçirmez. Bilim insanları bu anlamda şunları takip ediyor. Tüm virüsler gibi koronavirüs de insandan insana geçerken mutasyona uğruyor. Mutasyon aslında sadece virüsün genetik kodundaki bir değişiklik. Çoğu mutasyon virüsün işleyiş biçimini değiştirmiyor. Virüsler bir hücreye giriyor, hücre mekanizmasını ele geçiriyor ve bunu kendisini birçok defa kopyalamak için kullanıyor. Bazen bu kopyalama sürecinde küçük hatalar, yani mutasyonlar ortaya çıkabiliyor.
Daha sonra virüs hücreden hücreye ve insandan insana yayılırken bu hatalar zamanla birikiyor. Aşılar virüse çok belirli bir şekilde yapışıyor ve vücudu virüsü etkisiz hale getirecek antikorlar üretmeye teşvik ederek insanları hastalıklara karşı koruyor. Bilim insanları da mutasyonların bu etkileşimi etkileyip etkileyemeyeceğini takip ediyor. Etkilememesi halinde de aşının sürekli güncelleme gereğinin ortadan kalkacağına dair umut doğuyor. Aslında aynı süreç elimizdeki en etkili aşılarda yaşandı. Buna kızamık aşısı da dahil. Seattle'daki Fred Hutchinson Kanser Araştırma Merkezi'nden biyolog Trevor Bedford, kızamık, grip virüsleri ve koronavirüs kadar hızlı mutasyon geçiriyor. Ancak bin dokuz yüz ellide bulunan aşı bugün hala işe yarıyor, diyor. Kızamık virüsü bir hücreye girebilmek için belirli proteinleri kullanıyor. Ancak bu proteinlerin hiçbiri kırılmadan mutasyon geçiremiyor. Aşı bu parçaları hedef alıyor. Dolayısıyla aşıyı alt edebilecek herhangi bir mutasyon, virüsün başka hücreleri enfekte edememesi anlamına geliyor. Yani başka bir deyişle aşı virüsü köşeye sıkıştırmış durumda. Senaryo iki. Mutasyonların zamanla aşıları daha etkisiz hale getirmesi. Peki ya koronavirüs kızamık gibi köşeye sıkıştırılamazsa ne olur? Virüs, antikorların yapışmasını engelleyecek bir şekilde mutasyona uğrarsa bu durum kalıcı ve evrensel bir aşı bulunmasını zorlaştırabilir. Vücudun bir enfeksiyon ya da aşıya tepki olarak ürettiği antikorlar, virüslerin antijen adı verilen belirli noktalarına yapışarak etkili oluyor. Virüsteki rastgele mutasyonlar antijenin şeklini değiştirirse bu durum aşıyı virüse karşı daha etkisiz hale getirebilir. Doktor Bedford durumu şöyle açıklıyor. Birçok virüste önce virüsün A türüne yakalanırsanız ve bağışıklık sisteminiz o türün yüzey proteinini tanımayı öğrenir. Ancak sonra virüs öyle bir şekilde mutasyon geçirebilir ki A türüne yönelik antikorlarınız artık B türünü tanıyamaz hale gelir. Gripte de olan bu. Virüsün antijenleri o kadar çok mutasyona uğruyor ki başka türlere evriliyor ve her bir türe biraz farklı, biraz daha farklı bir aşı gerekiyor. Uzmanlar yeni türleri hedef alabilmek için sürekli yeni aşılar geliştiriyorlar. Buna karşın aşılar her yıl yayılan grip türlerine karşı sadece kısmi bir koruma sağlıyor. Koronavirüste de böyle bir tablo ortaya çıkarsa araştırmacılar yeni aşılar geliştirmek ve uygulamak zorunda kalacak. Bu durum virüslerin garip davranış biçimlerinden birini de sergiliyor. Bazı virüsler enfekte etmeye çalıştıkları nüfusta gelişen bağışıklığa tepki gösterebiliyorlar. Örneğin zamanla birçok kişi gripin en azından bazı türlerine karşı bağışıklık geliştirebiliyorlar. Ya virüse karşı savaşarak ya da aşı olarak. Ama virüs yayılmaya devam ediyor.
Koronavirüs gibi yeni bir virüse karşı yaygın bir bağışıklık yok. Virüs, yayılmasını engelleyebilecek çok az bağışıklık kazanmış bünyeyle karşılaşıyor. Yani virüsün hayatta kalması için değişmesi gerekmediğinden antijenlerini değiştirebilecek mutasyonlar varsa bile büyük ihtimalle çok az sayıda ve öyle de kalacak. Ancak insanlar hakim virüsün türüne karşı ya savaşarak ya da aşıyla bağışıklık kazanırsa bu durum değişebilir. İnsanların bağışıklık sistemini aşabilecek virüs versiyonlarının yayılması daha büyük bir olasılık ve yeni bir türe de evrilebilirler. Uzmanlar koronavirüsün mutasyon geçirdiğini biliyor. Alınan binlerce R N A örneği on bir mutasyonun yaygın bir şekilde oluştuğunu gösteriyor. Ancak bildiğimiz kadarıyla insanlara dünya genelinde bulaşan hala aynı virüs. Johns Hopkins Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'ndan moleküler biyolog Peter Tillen'ın virüsün hala tek bir türü olduğunu söylüyor. Bu mutasyonlardan sadece biri, virüsün boğaz ve akciğerdeki hücreleri enfekte etmesine neden olan dikene benzer proteinleri etkiliyor. Bu dikene benzer proteinleri bloke eden antikor üretme uğraşı birçok aşı bulma denemesinde merkezi konumda. Dikene benzeyen protein şu ana kadar çok az değişti ve bazı uzmanlar bunu virüsün kendisini fazla değiştirip enfekte etme özelliğini koruyamayacağına yönelik bir işaret olarak görüyor. Hala virüsle ilgili bilmediğimiz çok şey var. Hala yakalanan insanların virüse bağışıklık geliştirip geliştirmediğini, geliştirdiyse bile bunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Tillen, virüsün genetiğindeki bu mutasyonların aşı gibi önlemleri nasıl etkileyeceğinin hala net olmadığını söylüyor ve incelemeye devam etmeliyiz diyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evinizde kalın, sağlıcakla kalın.